Hayırdır emmi?
İtleri kaçırdım, vuramadım.
Burak'la Cengo yavşanım.
Ha yeğenim.
Şimdi onların amına koydum. Lan Burak! Lan Cengo! Çıkın lan dışarı amına kodumun topları! Karı gibi saklanmayın lan içeride. Çıkın lan yavşaklar!
Lan oğlum ne oluyor lan? Utanmıyorsunuz oğlum, eve sıkışsınız. Yakıştı mı lan delikanlı adama?
Ne yapıyorsunuz lan? Amına kodumun topları. Sıkma lan! Sıkmasana oğlum. Söyleyin lan o Cengo ile. Eninde sonunda öldüreceğim lan onları. Yürüyün lan. Yürü.